Rishna'nın bizim küçük kızımız olduğunu nasıl söyleyeceğimi inan bilmiyorum Aryan. Üstüne üstlük Rishna'nın burada bir yerde olduğunu hissediyorum.
Rişna? İyi ama Rişna neden sarı giyiyor? Rişna gerçekten yaşıyor mu?
Gauri kim o?
Hiç kimse anne. Üzgünüm ama bunu anne ve babama söyleyemem. Uzun zaman sonra daha yeni onların sevgisini kazandım. Eğer Rişna geri gelirse her şeyi mahveder. Çok üzgünüm Rişna.
Rişna! Arabayı durdur. Aryan!
Mahua!
Sana öyle gelmiştir.
Bayım, sen küçük bir kız çocuğu gördün mü? Buradan geçmiş olabilir belki, bak.
Anne, az önce gördüğün sarılı kız Rişna değildi.
Sana kim Rişna sarı giydi dedi ki?
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.